Merhabalar değerli dostlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı vakitler diliyorum. Ee, şöyle terasa çıktım, sardunyaların dolu dolu açtığı güzel bir gün. Ve sardunyalar biliyorsunuz ilkbaharda böyle muhteşem dolu dolu açıyorlar. E, yalnız e, terası düzene koyamadım çünkü yağmur yağıyor. Şu anda e, tamamen hepsi yağmurdan korumak için kenarlara alınmış bir şekilde. E, henüz havalar o kadar güzel gitmiyor bu yıl. E, çok farklı bir yıl oldu. Ama sardunyaların keyfi yerinde ve şu anda muhteşemler e, değerli dostlar. Evet, her bir yaprağı, her bir detayı ayrı bir güzel sardunyaların ve bu sakız sardunya, bu kırmızı sardunyayı çok seviyorum. Muhteşem, muhteşem değerli dostlar. Biliyorsunuz çok fazla kullanıyorum e, videolarımda bu muhteşem kelimesini. E, gerçekten muhteşemler. Yani yapraklarında her biri ayrı bir detayda, ayrı bir güzellikte olan bu muhteşemler tam sanat eseri. Yani sanatı bu kadar güzelse sanatkarını e, düşünemiyorum. Rabbime sonsuz şükürler olsun. E, Rabbimin sonsuz sanatından zerresi bunlar ve muhteşemler. E, bakın bu kırmızı sakız sardunya. E, sakız sardunyalar e, diğer sardunyalara nazaran biraz daha e, yarı gölgeyi seviyorlar. E, yani yarı gölge de değil de aşırı güneşi sevmiyorlar diyelim, yakıcı güneşi. E, benim bu sakız sardunyam çok büyük bir saksıda. E, yani her yılda buduyorum inanın, yani budamasam yerlere kadar uzayacak biliyorsunuz. Bunlar sarkan türler. E, sarkan türler demek yukarıya doğru sarmaşık gibi sarılmayan türler. Aşağıya doğru sarkıtmak bunlar için daha güzel, daha çok hoşlarına gidiyor. Çünkü aşağıya sarktıkları zaman daha güzel form alıyorlar. Yani sakız sardunya, sarmaşık tür dediğimiz zaman bunları böyle yukarıya doğru bir şeylere tutturup sarmayın sakın. Değerli dostlar, yüksek bir yerden koyun. Ee, öyle konumlandırın, aşağıya doğru sarksın. Ee, ben uçlarını buduyorum her yıl. Neden? Çünkü saksıda böyle e, şöyle daha bir toparlak, daha bir derli toplu olsun istiyorum. E, çünkü konumu belli değil. Güneşe doğru alıyorum bazen, gölgeye alıyorum, evim kuzey. Ama siz e, belli bir yer, sabit bir yer bunlar için ayarlayıp bırakabilirsiniz. İnanın bir metreden fazla uzayabiliyorlar. Bu güzellik sakız sardunyamda e, böyle güzel. Bakar mısınız? Severim ben bunu, severim. Her bir ayrıntısı ayrı bir güzel, muhteşem, güzel bir tür. Evet, burada kaktüslerim var.
Ve bu güzellik açacak. Açınca sizlere e, bunu da paylaşırım inşallah. Açmak üzere olan e, bir de bu güzellik var. Bakın e, minik minik çiçek tomurcukları geliyor. Bu da böyle büyümeyen türlerden biri. Evet değerli dostlar, aşağıda altta yine sardunyalarım var. Bu sardunyamı da çok seviyorum. Size daha önce de söylemiştim. Yine böyle güzellikler var. Ve yıldız sardunya. Yıldız sardunyaları da çok seviyorum. Bunlar da ayrı güzeller kendi e, türünde. E, benim bu aslında şöyle şöyle e, yapıya sahip ama kırmızı da e, karıştı bu yıl. Nasıl bir şey oldu bilmiyorum. Bakın şöyle alacalı ebruli e, çiçekleri olan bir tür, fakat tamamen kırmızıya döndü. Bazı yerlerinde yine aynen öyle e, güzel görüntü detayları var bozulmayan, ama geneli kırmızıya döndü. Evet. Yine burada e, dekoratif yapraklı olan bir yıldız sardunyam var. Bu pembe. Şeker pembe çiçekleri olan bir sardunya. Bunu yaprakları için aldım. Yaprakları e, böyle açık yeşil ve kahverengi. E, farklı bir özel tür sardunya. Yıldız sardunya. Ve yine bir yıldız sardunya da burada var. Bu da yine dekoratif yapraklı. Bakar mısınız yapraklarına? Koyu ve açık yeşil. Evet, bunun çiçeklerinde var. Detaylı. Bunların da yaprakları dekoratif olarak yaprakları güzel olan sardunya türleri. Bunun e, çiçeği nar çiçeği renginde. Güzel bir tür. Kırçıllı. Evet değerli dostlar, bu benim gül sardunyam. Buna e, gül, baston gül formu vermiştim. E, daha sonra üstten budayınca budayacağım dallarına kıyamadım. Alttan tekrar yeniden ektim. Ekince de şöyle bir form aldı. E, bu da çok güzel doğal türlerden biri. Boya uzayan, e, bodur değil. Boya uzayan doğal türlerden değerli dostlar gül sardunya. O kadar çok çiçeği var ki şu anda üstünde. Muhteşem görünüyor yine. Evet.
Bakar mısınız şu güzelliğe? E, alttaki saksı dokuz buçuk on litre. Boyutu o kadar büyük. Ona göre düşünün değerli dostlar. Yine bu güzellik de öyle. Saksımız dokuz buçuk litre. Bu da boya uzayan türlerden de. Bunu baston gül formu vermiştim size. Daha önce de görüntüledim. Güzel sardunyalarımdan biri de bu. Ve mili. Dikenler tacı. Euphorbia mili. Dikenler tacı olarak biliyoruz bunu. Öyle tanıdık. Evet, çok güzel e, çiçekleri olan bir tür. E, bunlar e, ithal türler değerli dostlar. Normal e, milliler gibi değil. Çiçekleri çok büyük. Tayland e, millisi dedikleri türler bunlar. En çok şu görünümünü seviyorum. Bakın. Büyüklüğünü de anlamış olursunuz. Yapraklardaki yeşil detaylar muhteşem görünüyor. Evet. Bunlara, bu iri çiçeklilere ithal Tayland millisi diyorlar değerli dostlar. Benim bir tane, inşallah birkaç tane daha edinmek istiyorum. En çok bunun sarı rengini seviyorum. Çok seviyorum ve çilli olanı var, bir, bir türü daha var. Onların ikisinden edinirsem üç tane bana yeterli olacak değerli dostlar. Evet. Sihirbaz sardunya. Her dalı ayrı açan batik sardunya. Üstü kapalı olmadığı için çok yağmur aldı. Yağmur çok yağınca da yapraklarında, çiçek yapraklarında e, deformeler oluştu değerli dostlar. Yapacak hiçbir şeyim yok buna karşı. Tabii ki üstü kapalı olursa çiçekleri daha canlı oluyor o zaman. Yani aşırı yağmur yağdığı zaman bu çiçek yaprakları böyle bu hale geliyor. Yine bir sihirbaz sardunyam var burada. E, bu da her dalında ayrı bir renk açan güzel türlerden biri. Evet. O pembe, bu hepsi aynı. Aynı daldan yetişen böyle güzel bir tür. Evet değerli dostlar. Bugün zıp çıktılarım açmaya başladılar. Zıp çıktılar da soğanlı türler. Şöyle geniş alayım, rahat çekebilmek için. Bunlar soğanlı türler değerli dostlar. Zambaklar gibi. Yağmur zambağı olarak da biliniyor bu, biliyorsunuz.
Bunun en çok sevdiği şey su. Özellikle sulamayı yağmur yağar gibi üstten, yani böyle e, süzgeç kevgir şeklinde olan e, sulama kapları var ya, onlarla sularsanız e, yağmur yağdığını zannedip çok çiçek açıyorlar. Bu da size bir tüyo. Yani yağmur yağar gibi sulamak e, bunlar için çok büyük bir keyif. E, ve şöyle çiçeklerin boyutlarını size göstermek için elimle göstermeye çalışıyorum şöyle. Güzellikler, bu pembe ve bir de beyazım var. Beyaz da açınca sizlerle paylaşırım. Ya zıp çıktı denmesinin sebebi akşam hiçbir şey yok. Hiçbir dal gözükmüyor. Hiç çiçek belirtisi yok. Sabah bir kalkıyorsunuz, şöyle çiçek sapları çıkmış. O yüzden zıp çıktı deniliyor buna değerli dostlar. Evet, şu granovya'yı sizlere göstermek istiyorum. Biliyorsunuz gül sukulent Aeonium türü. Ee, ve şu anda gül formunu almak üzere. Biraz çok yağmur yağdı. İçten sanki çürüme varmış gibi geliyor bazen. Kaybetmek de istemiyorum ama e, Granovia gül sukulent e, diyebildiğimiz sukulent tür. Ve Aeonium tabuliforme. Daha önce size bunun videosunu yapmıştım. E, şu anda o, o çekimimde yine saksı gözüküyordu değerli, değerli dostlar. Şimdi tamamen e, kapandı, artık gözükmüyor. Saksısını değişmem gerekiyor. Bakın böyle dümdüz tabak gibi, tabak sukulent deniliyor biliyorsunuz. Yemek tabağı sukulenti. Evet. Küba kekiği. Ve bu güzel sardunyam. Ee, çok sevdiğim türlerden biri. Evet, bu kuru dalların üzerinde bırakmıyoruz değerli dostlar. Dediğim gibi şu anda e, terası açamadık. Balkon sezonu, teras sezonu henüz başlamadı. E, çünkü yağmur çok yağıyor. Yani fırsat bulup da çıkıp oturmaya imkan bulamadık. Çiçekler de sürekli yağmurun altında. Koparamadım. Evet. Ve bu güzeller güzeli Apple Blossom elma çiçeği. Ee, çok güzel bir tür. Çok seviyorum bunu. Bakar mısınız şu güzelliğe?
Evet, bunu biraz zor edindim. Nasıl zor edindim? Ee, burada satan biri var. Satmadı. Ee, parasıyla alamadık. Yani e, çok yüksek fiyat istedi. İstediği fiyatı da verdim. Satmıyorum dedi. E, satmak istemedi. Birkaç kişiden istedim. Instagram üzerinden. E, satan sayfalar satış yapmıyoruz dediler değerli dostlar. E, sebebini anlamadım. Herhalde sayfam var diye belki de. En sonunda e, bir bayandan aldım. E, geldiğinde kargoyu açtığımda çok kötüydü. Yani aslında bayanın suçu yok. E, çünkü verdiği kargo şirketi e, getirmesi günde getirmedi, teslim etmedi. Birkaç defa eşim gitti almaya, kapalı bulduk. Yani şube kapalı, alamadık. Ee, ve birkaç gün sonra geldiğinde bunlar çok kötüydü. Ee, bazen Instagram'dan da yazıyorlar. Resmen e, pamuklara sararak büyüttüm bunu. E, sera yaptım. E, sevince işte böyle sıkıntılara da katlanıyoruz. Bakar mısınız? Sevilmeyecek gibi mi bu? Harika. Muhteşem bir sardunya türü değerli dostlar. Apple Blossom, elma çiçeği. Evet, kapatmadan devam etmek istiyorum. Lale sardunya. Ee, bu da çok güzel bir tür. Yine özel türlerden biri. Toparladı çok şükür. Dediğim gibi bunlar çok kötü elime geçti. Ee, çok şükür toparladı. Bunu aldığım zaman hemen hemen yani hiç varla yok arasında o kadar cılız kötü bir e, daldı, fideydi. Ama aldım yine. E, yani çok da az bir para değildi o zaman, o dala verdim. Ha, verilir mi verilmez riske atarak kendimi sevdiğim için aldım. Ee, yine bu da onun gibi nazlı büyüttüğüm türlerden biri. Ve sakız sardunyalarımdan biri de bu. Bu da çok güzel, muhteşem bir renk, muhteşem bir tür. Harika bir e, sardunya. Ve yine dekoratif e, yapraklı olan özel tür sardunyalarımdan biri. E, yap, çiçekleri çok sade, yalın kat. Fakat yaprakları böyle e, güzel, farklı bir tür. Evet, yine bir sakız sardunya. Bu da özel türlerden biri. Bunu da bir fide olarak aldım. Ee, Biraz yağmur yağdı ama toparladı kendini. Bu da çok sevdiğim türlerden biri değerli dostlar. Evet, bununla bunu Perihan Hanım bana hediye etti. Begonviller Kraliçesi Mualla'nın videosundan bilirsiniz. O verdi dal. Tuttular sayıyorum yani, tutmuş gibiler, biraz bu sararıyor ama yine de tuttukları e, gözüküyor, sanki tutmuşlar gibi. Evet, yine bu fideleri de e, o verdi sağ olsun. Evet, istemeden sağ olsun, gönlü güzel, e, çok güzel bir bayan, çok iyi kalpli bir bayan. Mualla ile gittiğimiz zaman e, bahçemden haberler, Mualla'dan bahsediyorum. E, çünkü tanımayan yok, çiçek severlerin çoğu tanıyor. E, sayfası da var, Instagram sayfası ve kanalı var Bahçemden Haberler. Onunla bir, birlikte gittiğimizde e, Perihan Hanım bunları hediye etti bana. Evet, bu da özel tür e, sardunyalardan biri. Mallorca ismi. E, bunu da kargoyla aldığımda yine aynıydı, onlar gibi. Hepsi aynıydı yani, aynı kargoda geldiler. E, fakat dediğim gibi satıcının suçu yok. E, kargoyla alakalı çok sıkıntı yaşadım. E, ve bir gül, gül sardunyam da bu. Bu da muhteşem bir güzellik. Özel sardunyalardan biri de bu. Bakar mısınız? Evet, buz çiçeğimiz e, dallandı, budaklandı. Açmasını bekliyoruz. E, çok sevdiğim bir tür bu da. Buz çiçeği. E, ve burada muhteşem sardunyam, sarkan sardunyalardan biri de yine bu. E, bu siyah sardunya. E, koyu renk yapraklı. Koyu bordo. Kadife. Sakız sardunya. Aslında şöyle.
Evet, muhteşemler bunlar, muhteşem. Ee, şu anda ekranda açık renk gözüküyor, yani bordo gözüküyor fakat çıplak gözde simsiyah. Yani siyaha yakın, çok az bordo gözüken şöyle bordo bir kadife gibi bir sardunyamda bu değerli dostlar. Evet, artık ceylanlar yavaş yavaş sezonu kapatıyorlar, bitiriyorlar. Yağmurda yağınca yapraklarımızı tamamen döktük. Tabii ki yeniden tomurcuk çıkarıp yeniden açmaya başlayacaklar. Ee, şu anda bu durumdayız. Ceylanlar ilkbaharda çok yoğun çiçekleniyorlar. Ondan sonra sonbahara kadar yavaş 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 çiçeklerini azaltıyorlar değerli dostlar. Ve tesbih, tesbih sedum, tesbih çiçeği, evet, yakut kolyesi ve sedum morganianum. Ve bunlar bizim kuş savarlarımız. Çünkü yapraklarını kopardı, hiç bırakmadı. Ee, ve bu uçlarından çiçek açtı, minik minik çiçekler açtı. Ee, çiçekler şöyle yapış yapış ballı gibi. O yüzden çok çabuk böcekleniyor. Yani çiçek açıyor ama bakar mısınız, çiçeklerimiz böyle. Ve yağmurdan, inanın yağmurdan fırsat bulamıyorlar büyümeye. Öyle bir farklı bir yıl bugün, bu yıl. Evet değerli dostlar, burada videomu sonlandırmak istiyorum. Şöyle sizlere genel bir teras görünümü de alacağım. Teras şu anda çok karışık. Ee, dediğim gibi henüz açıp da oturmaya veya yerleşecek bir durumumuz olmadı. Çünkü yağmur yağıyor, ne sandalye ne minder, hiçbir şey kalmıyor. O yüzden bekliyoruz. Şöyle akşam üzeri güneş de geçmişken sizlere daha iyi görüntü alırım diye bir video çekmek istedim. Hepiniz beğenileriniz ve yorumlarınız için, kanalıma geldiğiniz için ben çok mutlu oluyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize tek tek. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Birkaç tane daha şu anda videom var. Çok farklı, otantik, doğal, kendi halinde insanların bahçelerinde yetiştirdikleri, yoğurt kovalarında, su şişelerinde yetiştirdikleri güzel sardunyalar, güzel bitkiler var. Onlardan görüntü aldım. İnanın artık onlardan da istek geliyor bana. Ee, niye benim kızım, kızım benim e, sayfamı çekmedin, e, bahçemi çekmedin pardon diye.
Öyle videolarım var sizlere. Çocuklar editleyince sizlerle paylaşacağım inşallah. Ee, şimdilik bu kadar. Şöyle açanlarımı görün istedim. Ee, hepiniz sağlıkla, sevgiyle, bol çiçekli kalın. Huzurlu günler, huzurlu vakitler diliyorum. Hoşça kalın.